Güzel arkadaşım tekrar merhaba. Kanalıma, dersime tekrar hoş geldin. Ben Seyit Hoca. Çarpanlara ayırmanın gruplandırarak çarpanlara ayırma yönteminde kalmıştım. Buradan devam ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden ben direkt sorulara başlıyorum. Kağıdını kalemini hazırla ve hemen derse başlayalım kardeşim. Şimdi gruplandırarak çarpanlara ayırma, ortak çarpan parantezine almayı içinde, içinde bulunduran bir yöntem. Aslında gruplandırarak çarpanlara ayırmada biz yine ortak çarpan parantezine alma yapacağız. Ama farklı olarak ifadenin tamamını tek bir adam parantezine almayacağız da grup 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 yapıp sonra tekrar ifadeyi toparlamaya çalışacağız. Bak bunun Türkçesi şu olur. Burada birinci adam da M X, N Y, N X, M Y demiş ya. Hepsini birden ortak olarak paranteze alabileceğin bir adam yok. Ne M'ler hepsinde ortak, ne X'ler, ne Y'ler, ne de N'ler hepsinde ortak olan adam var. İşte bu tür durumlarda iki iki, üç üç grup grup yapmaya çalışırsın. İlk iki adamda gruplanacak ortak olan hiçbir şey yok. Ama birinci ve üçüncü adama baktığın zaman birinci ve üçüncü de X'ler ortak. Bu ilk ikisini, pardon birinci ile üçüncüyü X parantezine alıyorum. M artı N kaldı. Sonra ikinci ile dördüncüyü de Y parantezine aldığım zaman yine M artı N'e döndü. Bundan sonrasında da M artı N'ler her ikisinde ortak olarak bulunduğu için M artı N ortak çarpan parantezine alıyorum. Aldığım zaman da geriye X artı Y kalıyor. İşte kardeşim ortak çarpan parantezine almanın kullanılması böyle oluyor. Tamamını ortak bir şey alamıyorsun. Grup grup adamı toparlamaya çalışıyorsun. Mantık kafa bu. Altındaki adam A, M, B, N, A, N, B, M. Ortak olan bir şey hepsinde yok. Gruplayacağım. Nasıl gruplayayım? Birinci ile üçüncüyü de gruplayabilirsin. Birinci ile dördüncüyü de tercih olarak gruplayabilirsin. Ben yine bir ile üçte ortak olan adamlar var. A'lar ortak. M artı N kaldı. İkinci ile dördüncüde de B'ler ortak. Yine N artı M kaldı. N artı M parantezinde N artı M'ler tekrar birbirlerinin aynısı geldikleri için tekrar ortak çarpan parantezine alıyorum. Oradan da geriye A artı B kalıyor kardeşim. Cevap bu. Altındaki, bak bu ona göre biraz daha kalabalık bir örnek. Yine ortak olan bir adam yok. Nasıl gruplayabilirsin bu adamı? Burada şöyle bir gruplama olabilir. Denediğinde çıkmıyorsa diğer bir gruplamayı dene, deneyebilirsin. Mesela burada birinci ile ikinciyi deneyebilirsin. Birinci ile üçüncüyü de deneme hakkın var. Birinci ile üçüncüde de bir problem yok gibi görünüyor.
Birinci ile ikinci de ortak olan adamlar var. Ben bu adamları ortak çarpan parantezine alıyorum. Ne var burada? A'lar ortak, B'ler ortak. A B ortak parantezine aldım. A B ortak parantezine aldığım zaman birinci adamdan B kaldı. Diğer adamdan ise dört A kaldı. Artı ötekisi. Bak burada yine on altı ile dört, on altı A ile dört B var. Ortak olan adam dört. dört parantezine alıyorum. on altıdan dördü aldım. Dikkat edin on iki kalmıyor. on altı dört kere dört olduğu için dörtlerden birini çekince diğer dört kalıyor orada. dört A artı B. Buradan da dört A artı B'li kısımlar ortaklar. Aldım onları dışarıya. dört A artı B parantezinde A B artı <clears throat> dört sorunun cevabı olur. Bak burada A küp A kare A artı bir. Ben bu konunun başında bir şey söyledim. Şimdi bir ifadeyi çarpanlara ayırmak demek çarpımlar biçiminde yazmak demektir demiştim. Ben bunu da ileride anlatacağım. Bak buna dikkat edin. Bir şey için söyleyeceğim demiştim ben bunu. Şimdi bazı arkadaşlar ders sırasında ben de görüyorum bunu. Bazen şöyle yapmayı çarpanlara ayırmak olarak zannediyorlar. Ya bu ilk üçünü paranteze alırım ben. Alırsın tabii ki. Niye alamayasın? Alırsın. İlk üçünü A parantezine alırım. A kare artı A artı bir kalır. He, bir de sonunda bir kalır. İşte bunu böyle yazarsın ama bu ifadeyi bu haliyle çarpanlara ayırmış olmazsın. Bu şuna benzer. on beşi iki kere yedi artı bir şeklinde yazmaya benzer. on beşi böyle yazar mısın? Yazarsın ama asal çarpanlarına ayırmış olmazsın. İşte o yüzden bu anlamda da bu haliyle yazmak, şu aradaki toplama işlemiyle yazmak uygun olan şey değil. Bu adamı yazmanın yolu bu olmamalı. Yapılacak şey daha başka bir şey. Yine gruplama yapacağım. Bak birinci ile ikinciyi grupluyorum. Ortak olanlar A kare parantezinde A artı bir. Sonra da yine A artı bir kaldı. A artı bir adamları bak hem burada var hem de burada var güzel arkadaşım. A artı biri tekrar bir kez daha aldığında şu gidince A kare, dikkat buradaki adam şu gidince A artı bir komple yerinden söküp alıyorum. Dikkat et arkadaşım, orada bir kalır. Yani bu adam A artı bir çarpı A kare artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılır. Geç altındaki adam. Ne yapılabilir? Vallahi şu an birinci ile ikinciyi paranteze almak çok çözüm olmaz gibi görünüyor. Nereden biliyorum ben bunu? Aslında biraz şöyle görüyorum işin işleyişini de o yüzden. Ha, deneyelim bak, olmadığını göstereyim. Birinci adamı ve ikinci adamı paranteze alalım. B parantezinde A eksi altı C. Sonra diğer ikisini B parantezinde mi alıyorum? Bak bunlarda hiç ortak bir şey yok ha. Ben direkt ilk tarafa odaklı gittim. İkinci, üçüncü ile dördüncü adamda ortak hiçbir şey yok. Yani buradan bir yere yürümez bu soru.
Şöyle yapsak birinci ile ikinciden ekmek çıkmadı. Peki birinci ile üçüncüyü denesek? Şununla şu. Ortak var mı? Var. Ne ortak? A'lar ortak. B artı üç C. Sonra diğer ikisi. Bak bununla bu. İkisinde birden ortak olarak bulunan adam. Bak arkadaşım. İkisinin de önünde eksi işareti var mı? He var. O halde eksiyi de parantez alırsın. Çünkü o eksinin anlamı eksi bir demektir. Eksi bir çarpanı demektir. Eksiyi aldım. Başka altı ile iki var. altı iki kere üç. İçinden bir tane iki geldi. Sonra B'lerden de ortaklar var. Burada altı B C vardı. üç C artı çünkü eksisi gitti. Geriye de buradan iki B'yi alınca B kaldı. Bak arkadaş buradaki B artı üç C ile B artı üç C höt demiş, burnunda aşağı yapmış. B artı üç C parantezini alıyorum. Alınca buradan A, buradan da iki B kalıyor. A eksi iki B çıkar. Altındaki adam. Bak ortak olarak bulunan bir adam var mı? Yok. Tercihe bağlı bu. Mesela ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Yaparım. A'lı, şey, X'li olanların hepsini bir yere toplarım. Y'li olanların da hepsini bir yere toplarım. Bu bir seçenek. Ya da A ilk iki adamdaki A'ları, sonra üçüncü ile dördüncüdeki B'leri, beşinci ile altıncıdaki C'leri ortak çarpan parantezine alır mısın? Alırsın. Bu da bir tercih sebebi, bir yöntem. Ben şöyle yapayım. İlk ikisini A parantezine alayım. X eksi Y kalsın. Dikkat et, A'yı içeriye dağıttığın zaman hala bu adamı veriyor. Ötekini B parantezine alıyorum. X eksi Y. Şimdi bak burada dikkat et. Eksi C X artı C Y var. C parantezine tabii ki alırsın. Ama içeride eksi X artı Y kaldığına dikkat ederek alırsın. Ha, hocam buradaki x eksi y ile eksi x artı y adamları aynı değil diyorsan aslında aynı şeyler onlar. Sadece aralarında bir işaret farkı var. X eksi y, x eksi y. Burada da bak dikkat et, y eksi x'tir bu adam. İyi de beş eksi iki ile iki eksi beş arasında ne fark var ki? Sadece işaret farkı vardır. Bunların hepsini x eksi y parantezine alırım. Bak alıyorum. X eksi y buradan söküldü, a kaldı. Artı x eksi y buradan söküldü, b kaldı. C çarpı, şimdi buradan x eksi y'yi söküyorum. Ama dikkat et arkadaşım, beş eksi iki ile iki eksi beş arasındaki fark biri üç, biri eksi üç çıkar. O halde bu adamın yanında eksi bir kalır demek zorundasın. Yani x eksi y çarpı a artı b eksi c dersen bu adam doğru olur.
Şimdi bir altındaki adam var. Bak burada hiçbir şey yok. Ne parantez içlerinde ortak bir şey var, ne parantez dışlarında ortak bir şey var. Mecburen burada parantezi açacağım gibi görünüyor. Açalım. A x kare artı a eksi x a kare eksi x. Şimdi ne yapılabilir? Hocam birinci ile ikinciyi paranteze alacağız diyorsan bir ile ikiyi paranteze alırsan yine sorunun sana verilen halinin aynısına geçersin arkadaşım. Ama dikkat, bu işlemi açtık kapattık gibi bir şey olacak bu. Burada bunu yapmak yerine şu adamla, yani birinci ile üçüncüyü biz paranteze alalım. Bunları da bir yan yana mı yazsak? Yazsak. Ax kare eksi x a kare x a kare artı a eksi x. Ortak olan ne var bu adamlarda? İlk ikisinde a x'ler ortak. X eksi a kaldı. Yan tarafta da a eksi x kaldı. Şimdi x eksi a ile a eksi x herifleri, bak şununla şundan bahsediyorum. Yine deminki soruda, bir üstteki soruda beş eksi iki ile iki eksi beş arasındaki fark kadar farklı bu adamlar. Yani bunların hepsini şöyle yazabilirsin. Bak bir yer açayım ben şuradan. Şöyle. Bak böyle aldım. Aşağı tarafa da yerde açtım. Şimdi x eksi a ile a eksi x adamlarını paranteze alıyorum. X eksi a parantezinde a x dikkat eksi bir kalır arkadaşım. İşte bu adamın cevabı da bu olur. Şimdi bu giriş kısmı, bir de karma örnekler kısmı var. Hani bunlarla ilgili birkaç örnek çözeceğim. Sonra asıl bomba kısmı olan özdeşliklerle devam edeceğim. Özdeşlikler bunlara göre çok geniştir arkadaşlar. Soru çeşidi fazladır. İçeriği, örneği zor sorusu da kolay sorusu da çok vardır. Ha, bunlar da şu an sadece konu öğretmeye çalışıyorum. Konunun giriş, gidişatıyla alakalı bilgiler vermeye çalışıyorum. Şimdi dört A B eksi dört X B artı X Y eksi A Y bölü X eksi A ifadesinin en sade hali nedir? Bul da görelim demiş. Şimdi ne yapılabilir? Yine gruplama yapacağım. Birinci ile ikinciyi bir grup yapalım. Ne yapalım burada? dört B ortak her ikisinde de. Bak dört B'yi aldım. dört B'yi alınca birinciden A kaldı, öbüründen X kaldı. Sonra burada Y'ler ortak. Y parantezinde X eksi A kaldı. Bak demin uyardığım şeyle alakalı yine bir bilgi geldi. X eksi A ile A eksi X adamları. Bu adamlar birbirlerinin zıt işaretlileri. Paranteze alınabilirler yani. Aşağıda da X eksi A var. Şimdi yukarıda arkadaşım bak şu üstünü sarıyla çizdiğim adamlarda ortak bu adamlar. Hani bu beş eksi iki ile iki eksi beş arasındaki fark sadece işaret farkı ya.
Burada da A'dan X'e, X'ten A'yı çıkardığınız zaman tek bir farklılık var, işaret farkı. Yani sen burayı gidip A eksi X parantezine ya da X eksi A parantezine alabilirsin. Alalım. X eksi A parantezine alıyorum. Alınca bak şu adam gitti. Eksi kaldı. dört B. Hatta ben bunu böyle yazmayayım. Şöyle yazayım. dört B çarpı oradan kalan eksi bir artı Y çarpı şu gitti. bir kaldı. Bölü X eksi A kaldı. Şu adamlar sizlere ömür. Bak şunlar gittiler. Geriye de bu ifadede kala kala eksi dört B artı Y ya da Y eksi dört B sorunun diğer cevabı olur. Geç. Bir sonraki adam. Bak yine benzer o gruplandırarak çarpanlara ayırma yöntemiyle alakalı bir şey. iki A eksi B üç, iki B artı C iki olduğuna göre vıdı vıdı ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Şimdi şu adamı yine ortak çarpan parantezine gruplamayla bir toparlamaya çalışalım. Ne yapılabilir burada bu adamla ilgili? İlk ikisinde bak ikiler ortak, A'lar ortak. iki A parantezine alalım. iki gitti, A gitti, C kaldı. Buradan da dördün ikisi gitti, iki kaldı. A gitti, B kaldı. Öbür tarafta da bak eksi B C, eksi iki B kare var. B parantezine alalım. Hatta eksi B parantezine alalım. Eksi B parantezine aldığım zaman bu adamı burada C kalır. Öbürünü eksi B parantezine aldığım zaman artı iki B kalır. Bu adam bu haliyle. Ha bak burada şöyle bir kontrol yöntemi de uygulayabilirsin arkadaşım. Şu eksi B'nin içini doğru yazdım mı yazmadım mı parantezin tarafını. Bunu böyle, bunu da böyle çarptığın zaman sorunun orijinal halini buluyor olmak lazım. Bulamıyorsan yolun yol değildir demektir. Burada şimdi C artı iki B ile C artı iki B var. Bu adamları topla. Yani ortak çarpan parantezine al. C artı iki B parantezinde bu adamı alınca bu gitti. iki A kaldı. Bu gitti. Eksi B kaldı. Şimdi C artı iki B adamının değeri bak şu. Ve bu. C artı iki B adamının değeri ikiymiş. iki A eksi B'nin değeri de üçmüş. iki kere üç yirmi üç olur. Anlaştık mı? Tamamdır. Şimdi bundan sonraki kısımda özdeşlikler kısmı var arkadaşlar. Özdeşlikler kısmına girmeden evvel ben dersi burada bırakıyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Bundan sonraki başta görüşmek üzere. Videomu beğendiysen kanalıma, kanalıma abone olmayı ihmal etme. Videomu beğenip altına yorum yapmayı ve benimle görüşlerini paylaşmayı lütfen ihmal etme. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.